İlk başta Fenerbahçe'deki transfer haberleriyle başlayalım. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu ile yollarını ayırdı. Futbolcunun Premier Lig'den Brighton'la anlaşması gerçekleşti. Fenerbahçe, Ferdi transferi için kasasına net 30 milyon euro koyacak ve 5 milyon euro da bonusları var. Fenerbahçe bir yandan Ferdi için görüşmelerini sürdürürken bir yandan ise bu bölge yapacağı transferler için harekete geçiyor. Mourinho'dan onay alan Sarı Lacivertlerin listesinin ilk 3 sırasında Tottenham'dan Sergio Reguilon, Gent'ten Archie Brown ve Rangers'tan Rıdvan Yılmaz var. Yönetim 3 oyuncu için resmi temaslara başlayacak. Fenerbahçe'nin Chelsea forması giyen Cesare Casadei ile ilgilendiği iddia edildi. Yönetim Fred'in yanına İtalyan yıldızı almayı planlıyor. Kurmaylar 21 yaşındaki oyuncuyu Premier Lig devinden sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Genç oyuncunun güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Fenerbahçe'nin bir başka orta sahada ise Giovanni Lo Celso. Fotomaç'ın haberine göre Tottenham'ın Arjantinli yıldızının menajerler aracılığıyla Fenerbahçe önerildi ve Jose Mourinho'nun da eski öğrencisine onay verdiği öğrenildi. Tottenham'da sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Arjantinli yıldız ayrılmak istiyor. Çünkü geçen sezon Premier Lig'de sadece 494 dakika süre aldı ve düzenli oynayamıyor. Mourinho döneminde Tottenham'a transfer edilen tangocu yeniden Portekizli çalıştırıcı ile çalışmak istiyor. Transfer dönemi bitmeden savunmasına takviye yapmak isteyen Atalanta, Fenerbahçe'nin yıldızını gözüne kestirdi. İtalyan basınına göre Atalanta, Fenerbahçe'nin başarılı stoperi Rodrigo Becao kadrosuna katmak istiyor. Haberde daha önce Udinese forması giyen 28 yaşındaki oyuncunun Serie A tecrübesi olmasının Atalanta'nın oyuncu için harekete geçmesini sağladığı belirtildi. Öte yandan cazip bir teklif gelmesi halinde Fenerbahçe'nin oyuncuyu bırakabildiği de yazıldı. Fenerbahçe, Slavia Prag forması giyen 21 yaşındaki futbolcu Christos Zafeiris'i gözüne kestirdi. Kulübüyle görüşmelere başlayan Fenerbahçe genç yıldızlı kadrosuna katmak için yoğun bir mesai harcıyor. Christos Zafeiris geçtiğimiz sezon Slavia Prag formasıyla 5 resmi maçta forma giydi. Norveçli futbolcu bu maçlarda bir gol ve bir asist yaptı. Bir sol bek transferi yapmayı planlayan Galatasaray hedefindeki ismi netleştirmiş durumda. Sarı Kırmızılar gündemindeki yıldız oyuncu için önümüzdeki günlerde pazarlık adına masaya oturmaya hazırlanıyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray yönetimi gündemine İsmail Jakobs'u almıştı. Fransa Lig 1 takımlarından Monaco'nun formasını giyen Senegalli savunmacı çok yönlü özelliğiyle dikkat çekiyor. Teknik ekip de genç oyuncunun hem sol bek hem de sol kanat olması sebebiyle sarı kırmızı formayı giymesini istiyor. Ancak 25 yaşındaki oyuncu için 10 milyon euro dolaylarında bir ücret talep edildiği öğrenildi. Footmerso'nun haberine göre Galatasaray Batista Mendy için önümüzdeki günlerde Trabzonspor'a teklifte bulunabilir. 24 yaşındaki Fransız oyuncu Trabzonspor formasıyla toplamda 42 maçta süre alırken bir gol sevinci yaşadı.
Batista Mendy'nin piyasa değeri ise 9,5 milyon euro olarak gösteriliyor. Transfer için limit açmak isteyen ve bunun için kadroda düşünülmeyen isimlerle yollarını ayırmayı planlayan Sarı Kırmızılar'da takımdan gönderilmek istenen isimlerin başında Sergio Oliveira geliyor. Portekizli futbolcu geçtiğimiz sezon teknik direktör Okan Buruk ile yaşadığı sorunlarla gündem olmuştu. Hocasıyla yaşadığı sıkıntılar nedeniyle kadro dışı kalan Oliveira daha sonra affedilerek yeniden takıma dönmüştü. Takvimde yer alan habere göre Oliveira'nın Galatasaray'dan ayrılmak için yönetimden 2,5 milyon euro istediği ifade edildi. Yıldız futbolcunun bu isteğinin yönetimde krize neden olduğu gelen haberler arasında. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da sol beke yapılacak takviye konusunda gözler Marcos Acuna'ya çevrilmişti. Sarı Kırmızıların peşinde olduğu Arjantinli sol bek için istenen bonservis bedeli ortaya çıktı. İspanyol basında yer alan habere göre Galatasaray'ın da ilgilendiği Marcos Acuna için Sevilla'nın 3,5 milyon euroluk bonservis beklentisi olduğu aktarıldı. Sevilla'nın Arjantinli futbolcunun fiziksel durumunu yeterli bulmadığı ve oyuncuyla yollarını ayırmak istediği belirtildi. 32 yaşındaki sol bekin güncel piyasa değeri ise 4 milyon euro. Marcos Acuna'nın Sevilla ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Spartak Moskova'nın gündemindeki Kerem Aktürkoğlu transfer kararını verdi. 25 yaşındaki futbolcu Rusya'ya gitmek istemiyor. Avrupa'dan gelecek teklifleri bekleyen Aktürkoğlu umduğunu bulamazsa kariyerini sarı kırmızılarda devam ettirecek. Şimdi ise Beşiktaş'taki transfer haberlerine bakalım. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta transferde önemli gelişmeler yaşanıyor. A-Spor'da yer alan habere göre siyah beyazlar son olarak Angelo'nun kiralanması için Chelsea ile büyük ölçüde anlaşmıştı. Brezilyalı kanat oyuncusu ile ilgili gelişmeler taraftarlar tarafından merakla takip ediliyor. 19 yaşındaki Angelo futbola ülkesinin Santos takımında başladı. Ardından Chelsea'ye transfer oldu. Chelsea'den geçen sezon Fransız ekibi Strasbourg'a kiralandı. İngiliz ekibinde geri dönen oyuncunun kısa süre içerisinde Beşiktaş'a kiralık olarak gelmesi bekleniyor. Ana mevkisi sağ kanat olan oyuncu sol kanat ve 10 numara pozisyonda da görev yapabiliyor. Takımdan gönderilecek isimlerde de yoğunlaşan siyah beyazlarda ayrılacağı konuşulan isimlerden biri de Muçi. Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezon devre arasında Legia Varşova'dan 10 milyon euro ödeyerek kadrosuna kattı ve 3,5 yıllık sözleşme imzaladığı Arnavut orta saha oyuncusu hakkında flash gelişmeler yaşanıyor. Samet Aybaba'nın görüşme yaptığı genç oyuncunun kiralanma talebi kendisine iletildi. Eyüp, Bodrum ve Rizespor'un ilgilendiği duyuldu. Oyuncu için Başakşehir'de istekli. Muçi ise yurt dışına gitmeye sıcak bakıyor. 23 yaşındaki futbolcunun siyah beyazlarla olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu transfer haberleri videomuzdan bu kadar. Sizler için en güncel ve en iyi haberleri toplamaya çalıştım. Siz de daha fazla futbol ve transfer haberleri videoları için kanala abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.